En iyi bebek Brainrot'u getiren 67 kazanacak. Hadi marifetinizi gösterin.
Çok kolay. Benim bir...
Bu iğrenç hamam böceği bir bebek beyin çürümesi değil. Akıllı adam.
Bu meydan okuma çok kolay. Her brain rot'u ezbere bilirim. Bebek beyin çürüğünün kralı Los Crocodilitos. Kesin.
Ha ha ha. Steal a Brainrot hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Herkes bilir, en iyi bebek beyin çürüğü Los Pompilitos'tur.
Siz akıllılar Steal a Brainrot hakkında hiçbir şey anlamıyorsunuz. İkiniz de yanılıyorsunuz.
En iyisi Las Tralaleritas çünkü kızlar her zaman zirvede ve diğerlerinden çok daha havalılar.
Ama mesele en iyi olmak, en pahalı değil. Sen zengin züppesi, dikkat et.
Mantıklı bir şekilde düşünürsek sadece Los No My Hotspot Sitos olabilir.
İyi tahmin Dexter ama maalesef yanılıyorsun.
Tamam, hiçbiriniz bana en iyi Baby Brainrot'u getiremeyeceğiniz için hepinizi yasaklıyorum. Adalet!
Bekle, en iyi bebek beyin çürüğünün Steal a Brainrot'tan hangisi olduğunu tam olarak biliyorum. Şaşıracaksınız. BioLink'teki Minecraft modları sayesinde öğrendim. En iyi Baby Brainrot.
Mateo.
Yalancı, en iyisi. Los Spider'iniz. İnanılmaz değil mi?
Kimin haklı olduğunu düşünüyorsun?